Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. LG telefonlarda power tuşu çalışmadığı zaman geçici olarak ne yapmanız gerekiyor onu size paylaşacağım. LG'nin bütün modellerinde bu özellik mevcuttur. Ekstra da Play Store'da indirmenize gerek yok. Örnek diyorum, power tuşu çalışmıyor. Ekrana dokunduğu zaman şöyle gördüğünüz gibi ekranı kapatıyor. Tekrar, evet, gördüğünüz gibi ekran açıyor. Power tuşu genelde arka kapakta oluyor. Bozuk olduğunu varsayalım. Hemen ekrana değindiğiniz zaman iki kere tıklamanız yeterlidir. Hem açıyor hem kapatıyor. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle kapattık. Evet, bu şekilde açtık. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.